Bu başlık altında arşivlerde klasör yönetimi ile ilgili opsiyonlarımızı incelemeye çalışacağız. Bunu yapmak için önce bir yeni arşiv oluşturmak istiyorum. Finansla ilgili bir arşiv oluşturalım. İçeriğimizde resmi dokümanlar olsun. Evet, şimdi bu arşivin içerisine girdiğimde klasörler kısmını sağ tıkladığımda yeni bir ana klasör aç dediğimde e, ana klasör oluşturacağım. Örnek olarak buraya test bir adında bir klasör açtım. İkinci bir ana klasör daha oluşturuyorum. Herhangi bir yerdeyken direkt doğrudan e, yani hangi herhangi bir klasör seçiliyken doğrudan e, ana klasör oluşturmamız mümkün. Alt klasör açmak için bir klasörü seçili hale getirmem lazım. Sonra bunu sağ tıklayıp yeni alt klasör oluştur seçeneğiyle gördüğünüz gibi bu şekilde alt klasörler açabilirim. Alt klasör açmakla ilgili herhangi bir kısıtlamamız yok. Ee, arşivin bağlı bulunduğu depolama ünitesinin izin verdiği sınırlamaya kadar dilediğiniz kadar açabilirsiniz. Ki bu pratikte sınırsızdır diyebiliriz. Birçok depolama ünitesi, disk sistemi bu konuda sizi kısıtlamaz. Burada tek kısıtlama dosya adlarında kullanabileceğiniz, daha doğrusu klasör adlarında kullanabileceğiniz bazı karakterlerle ilgili hangi işletim sistemine kurulum yaptıysanız ona göre bazı kısıtlamalar olabilir. Windows kullanıyorsanız mesela yıldız karakterini kullanamayabilirsiniz veya Unix tabanlı bir sistemde, Linux tabanlı ya da Macintosh tabanlı bir sistemde farklı bazı karakterleri klasör adı olaraktan kullanamayabilirsiniz. Ancak eğer ki arşivinizin depolama yeri bir veri tabanı olarak ayarlanmışsa bu kısıtlama geçersiz olur. İstediğiniz her türlü karakteri dilediğiniz şekilde klasör adlarında kullanma şansınız var. Klasör silmek için sağ tıklayıp buradaki e, menü seçeneklerini kullanabilirsiniz. Yani kes, kopyala, yapıştır e, fonksiyonları klasörler üzerinde desteklenir. E, örneğin e, bu A klasörünü buradan sil dediğim zaman gördüğünüz gibi yok edilmiş oldu. Klasör kullanımıyla ilgili şöyle bir durum var. İşte burada e, içeriği olan bir, e, içinde dosya olan bir klasörü kopyala başka bir klasör altına yapıştır diyebilirsiniz. Buradan test biri kopyaladım. Buraya yapıştır dediğimde örneğin gördüğünüz gibi alt klasörün içine, yani ana klasörü başka bir ana klasörün içine taşındı. Bu fonksiyon desteklenir. Fakat klasörlerde kopyala yapıştır desteklenmez. Documenos'ta kopyala yapıştır yaparaktan e, Terabaytlarca bir e, dosya çoğaltma durumu riski söz konusu olduğu için buna izin verilmez. E, düşünün iki tane ana klasör var. Bir tanesinde yüz terabayt veri var. Bir başkası e, boş bir klasör. Bunu kopyala dediniz, oraya taşı dediniz. yüz terabaytı tek bir komutla kopyalamış gibi olursunuz. Bu e, izin verilmez. Çünkü yanlışlıkla yapılabilecek bir işlem ve bunu geri almak da oldukça zor olacağı için documenos sadece klasörler üzerinde e, cut paste, yani kes yapıştır e, işlemlerine müsaade eder. Bunun dışında klasörlerin e, cover imajlarını değiştirebilirsiniz. Klasörler çünkü e, Content Management modülünde göreceğiniz gibi e, direkt yayınlanabilir. İçerik olarak bir web sayfası üzerinden dosyalar veya klasörler yayınlanabilir. İnsanların görmeleri, okumaları, incelemeleri için böyle bir opsiyonumuz var. Burada upload etmek suretiyle klasörlerinize kapak resmi ayarlama şansınız mevcut. Bunun dışında e, dosya ön izlemelerini yeniden oluşturulmasını sağlayabilirsiniz. E, video dosyaları için veya fotoğraf, büyük fotoğraf dosyaları için thumbnail üretilmesini yeniden tetikleyebilirsiniz. E, bir klasörü olduğu gibi alt klasörleri ve içindeki tüm dosyalarla birlikte O C R kuyruğuna gönderme şansınız var. Bu arka planda işletilen bir işlemdir. E, veri tabanında güncelleme ile ilgili bir fonksiyonumuz söz konusu. Klasör üzerindeki dosyalar veri tabanıyla eşleştirilmesi için bir komuttur bu. Bunun bir benzerini arka plan komutlarıyla ilgili başlığımız altında incelemiştik. Burada değişik opsiyonlar mevcut. Klasörü olduğu gibi kişisel portföyünüze kaydedebilirsiniz veya ana sayfanızda, kurumsal ana sayfanızda direkt yayınlama şansınız var. Yayınla dediğinizde buraya bir başlık ve içerik yazdıktan sonra cover imajıyla birlikte ana sayfanızda Content Management ile ilgili kısmında daha sonra inceleyeceğiz. Yayınlama şansına sahipsiniz. Bir klasörün erişim seviyesini ayarlama şansınız var. Erişim seviyeleriyle ilgili ayrı bir başlığımız olacak. Burada bunu güvenlik opsiyonları olaraktan ayrıca inceleyeceğiz. Bu erişim seviyesine sahip olmayan kişilerin klasöre erişmemesini sağlayabilirsiniz. Klasörlerle ilgili e, olay günlüğüne erişme şansınız var. Ayrıca son bir güvenlik opsiyonu daha var. Yine ileride bunun için ayrı bir video çekeceğiz. E, klasör erişim yetkilerini buradan özelleştirme şansınız var. Bu ayrı bir başlıkta inceleyeceğimiz için şu an bunu konuşmuyoruz. Klasörlerle ilgili söylenmesi gereken ama önemli bir küçük ayrıntı daha var. Onu da belirttikten sonra videomuzu kapatalım. Yönetim paneline geçiyorum bunun için.
Yönetim panelinde arşivle ilgili arşiv tanımlamaları sayfamı açıyorum. Az önce oluşturduğum finans arşivimin detay ayarları ekranıma ulaşıyorum. Burada klasör kullanım tercihi diye bir seçenek var. Bu seçeneğimiz şu an manuel pozisyonunda. Yeni oluşturulan klasörlerde default tercih manueldir. Bu ne demek? Bunun anlamı şu: klasörlerin belli bir kurala bağlı olarak oluşturulmasını, kullanıcılarınızın belli bir kurala bağlı olaraktan bu işlemi yapabilmesini sağlayabilirsiniz. Nedir bu kural? Bu seçeneklerden birisini seçtiğinizde, örneğin yıl, ay, gün ve sonra manuel ya da yıl, ay, onun altında manuel gibi veya dosya plan kodunuzu bu kurala dahil edebilirsiniz. İşte dosya plan kodunuz yıl, ay, gün ve manuel gibi böyle tercihler koyabilirsiniz. Örneğin burada ben doküman plan kodunu seçtim. Yıl, ay, gün ve manuel olarak ayarladım ve kaydettim. Şimdi arşivimize geri dönüyorum. Ee, önce yönetim panelinden çıkalım. Evet, arşiv sayfamıza geri dönüyorum. Ve burada finans ekranımı açıyorum. Burada mevcut olan klasörler olduğu için bunlara tabii yapacak bir şey yok. Bunu update etmem lazım manuel. Ama şimdi yeni bir ana klasör oluştur dediğimde ekranın biraz farklılaştığını görüyorum. Verdiğimiz kurala uygun olaraktan dosya plan kodu önce seçmemiz gerekli. Burada örneğin dokuz yüz kodunu seçmiş olalım. dokuz yüz kodlu bir klasörümüz var. Ana klasörümüz var. Bunun altında yıl, ay ve gün seçmem lazım. Günün tarihi default olarak gelir. Burada değiştirme şansınız var. Ee, herhangi bir yıl, ay ya da gün için ayarlama yapmanız mümkün. Artı manuel olduğu için bunun altında manuel bir kırılım oluşturacağım için e, buraya en alt seviye klasörü yazıyorum. Klasörlere açıklama girme şansımız var. Buraya bir küçük ifade yazalım. Ve bu klasördeki verilerin saklama planı için yine bir tercih yapma şansımız var. Daha önce konuşmuştuk bu ter, e, saklama planları konusunu. Burada bir e, tercih belirtme ya da e, herhangi bir seçim yapmadan devam etme şansınız var. Kaydettiğimizde gördüğünüz gibi dokuz yüz ana kod olaraktan geldi. Sağ tarafta dokuz yüzün Personel Works'la ilgili, yani dosya plan kodunun ne olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi beş yılı için bir klasör açıldı.
Ve en altta test description data açıklamasıyla bir klasör oluşturuldu. Buradan sonrası artık yeni bir alt klasör oluştur dediğimizde izin verecek. Bu bir kurala bağlı değil. Artık şu seviyeden sonra bir sıkıntı yok. Ama örneğin burada ay altında gün açmamı bekliyor. Yeni bir alt klasör oluştur dediğimde bana gün soracak burada. Ben buraya örneğin başka bir şey yazmak istesem gördüğünüz gibi yazamıyorum. Diyelim kırk yazayım buraya. Ona da izin vermeyecek. Otomatik olabilecek en e, ileri ihtimale dönüştürdü. otuz bir yaparak kaydetti. Çünkü e, dördüncü ay Nisan'ın altında son gün otuz bir. E, klasör yönetimi ile ilgili bir değişik opsiyon olaraktan bunu kullanabilirsiniz. Bu mecburi değil tabii ki. Manuel olarak yönetmeyi de tercih edebilirsiniz. Bu sizin ihtiyacınıza bağlı olarak kullanabileceğiniz bir opsiyon.